Tarım Kredi'de yarın neler var? Siyah çay 1 kilo 97 lira. Sıvı sabun çeşitleri 18,5 lira. Islak havlu toplam 90 yaprak 14 lira. Selpak toplam 12 rulo 3 katlı tuvalet kağıtları 60 lira. 2 katlı toplam 16 rulo tuvalet kağıtları 73 lira. Toplam 200'lü peçete 14 lira. Toplam 6 rulo 2 katlı kağıt havlu 47 lira. Sütaş süzme peynir 900 gram 100 lira. Sütaş dilimli tost peyniri 60 gram 16,5 lira. Üçgen peynir 19,5 lira. Tam yağlı beyaz peynir 1 kilo 105 lira. Taze kaşar peyniri 400 gram 76 lira. Toplam 12 adet krem peynir 45 lira. Labne peynir 22,5 lira. Yarım yağlı 1 kilo tost peyniri 150 lira. Sütlü fındık kreması 1 kilo 70 lira. %3,1 yağlı süt 1 litre 20 lira 50 kuruş. Yarım yağlı süt 1 litre 18,5 lira. Salamura yeşil zeytin 1 kilo 77 lira. Salamura siyah zeytin 1 kilo 76 lira. Doğal salamura siyah zeytin 1 kilo 64 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz yarım yağlı yoğurt 2 kilo 45 lira. Tarım Kredi ayran 200 mililitre 3 lira 70 kuruş. Toplam onlu paketlerinde gezen tavuk yumurtaları 36,5 lira. Toplam onlu paketlerinde organik yumurta 39,5 lira. Pasta kremaları 19 lira. Çikolatalı puding üçlü fırsat paketleri 25 lira. Üçlü konserve mısır 36,5 lira. Makarna çeşitleri 11,5 lira. Dana pişmiş dondurulmuş döner 250 gram 66 lira. Tarım Kredi organik siyah çay yarım kilo 75 lira. Karadeniz siyah çay 1 kilo 92 lira. Şekerli şekersiz limonatalar 1 litre 13 lira.
Doğal salamura siyah zeytin yarım kilo 29,5 lira. 25'li paketlerinde tiryaki demlik poşet siyah çay jumbo 110 lira. Süzme yoğurt 900 gram 54 lira. Kaymaklı tava yoğurt 1,5 kilo 53 lira. Tuzsuz tereyağı yarım kilo 90 lira. Tam yağlı kaşar peyniri 700 gram 130 lira. İzmir tulum peyniri 400 gram 80 lira. Yarım yağlı tost peyniri 1 kilo 150 lira. Sütaş süzme peynir yarım kilo 53 lira. Peysan sürülebilir taze peynir 300 gram 30 lira. Üzüm sirkesi 2 litre 30 lira. Toplam 1 kilo nohut 29 lira. Osmancık pirinç 1 kilo 34 lira. Tukaş üçlü mısır konservesi 36,5 lira. Süperfresh üçlü ton balığı 63 lira. Dondurulmuş pizza 83 lira. Dondurulmuş pizza 80 lira. Dondurulmuş Akdeniz pizza 80 lira. Toplam 40 rulo 3 katlı tuvalet kağıtları Familya'dan 169 lira. Yumuşatıcı çeşitleri 4 litre 50 lira. Toplam yüzlü peçete 14 lira. Yüzey temizleyiciler 20 lira. 3 katlı toplam 16 rulo tuvalet kağıtları 90 lira. Bulaşık deterjanları 4 litre 65 lira. Banyo sabunları dörtlü paketlerinde 50 lira. Altılı paketlerinde sade süt 34,5 lira. Çilekli, muzlu, kakaolu sütler 36 lira. 12'li paketlerinde sütaş labne 45 lira. 8'li paketlerinde sütaş süzme peynir 40 lira. Dondurulmuş pişmiş döner 66 lira. Süperfresh ikili pizza 44,5 lira. Süperfresh rulo börek yarım kilo patatesli 34,5 lira. Süperfresh dondurulmuş soğan halkaları 450 gram 44,5 lira. Doğal salamura siyah zeytin yarım kilo 29,5 lira.
5 litre ayçiçek yağları 150 lira. Beğen butonumuzu da lütfen ihmal etmeyelim. 5 kilo toz şeker 122 lira. 5 kilo toz çamaşır deterjanı 166 lira. Solo toplam 32'li tuvalet kağıdı 150 lira. Solo toplam 12'li havlu kağıt 83 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Müşteri Sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor, dikkate alınıyor. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.